Hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlerle birlikte Audi RS7'mizle birlikte piyasa yapıyoruz ve hep benden shorts videolarında o paylaştığım malum yarış sahnelerini uzun video şeklinde istiyordunuz.
Selamun aleyküm.
O ne? Anam. Birader biraz yavaş mı gelsen? Bu nasıl bir giriş?
Merhabalar.
<laughs> Videoya giren X7 bul beni. X7'de mi bu kanka? Hop başkan. Dostum ağır olsana. Artist artist geliyon. Anahtarına yarışıyor musun? Alırım ama anahtarını. Kim artist görelim. Kanka <laughs> arabayı kaptırırsak ne olacak? <laughs> Hadi o zaman diyor. Arkadaşlar arabayı kaptırır mıyım sizce? Eyvah.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme.
Ben sözümden dönmem arkadaş. Bir kere tamam dedik. Artık bu adamla gireceğiz yarışa da arabası çok deli duruyor. Kaç EP bu? Ön mön kaldırıyor. 34 PLT 34. Polat Alemdar'ın BMW'si geldi buraya. Allah'ım galiba Audi RS7'imle son dakikalar. Gel bakayım gel. Gel bakayım reis gel. Aaaa! Lan! Lan!
Erken oturdun ama olsun.
Nasıl yani? Dur kanka dur, ben bu aracı kaybedemem, dur. Dostum arabayı sana veriyorum ama beni arkadaş ekle. Ben senle tekrar anahtarına yarışmak isterim. Oğlum gitti lan araba. Gitti lan. Oğlum gitti lan.
Ellerim boş, aklımda bir sen.
Gitti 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 gitti. Yeni oda açıyorum. Çabuk gel. Kanka o arabayı kaybedemeyiz. O arabayı kaybedemeyiz kanka. En güvendiğim arabalarımdan birisi olan, hatta en güvendiğim arabam olan Mercedes E200 ile gideceğiz onun yanına canlarım. Eğer ki E200'ü de kaybedersek son bir alternatif aracımız var. O da bu. Eğer bu ikiyi kaybedersek bitmiştir bizim için. Yani anlayacağınız bu videoyu maalesef ki yenilgiyle sonlandırmak zorunda kalacağım ve 3 tane kaybımız olacak. Hem de çok değerli arabalar olacak. Açtım kanka odayı, gelsin bakalım. Ben alacağım ama araçlarımı. Güveniyorum kendime. Ben alacağım araçlarımı. Alacağım. Kötü düşünmeyeceğim. Hele bir gelsin o. Hadi artık gir şu odaya. Gir şu odaya artık. Gir şu odaya. Gir şu odaya kanka. Hadi. Geldi. Geldi. Gel. Gel. Kanka bir de benim arabamla gelmiş. Oha. Oha. Baştan belirteyim. Anahtarına yarışıyoruz. Haberin olsun. Her zaman diyor bak David artisti kes sen. Gel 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 bakayım sen gel. Gel gel sen gel. 402 metre senle bir gidelim gel gel. Ayarlarım nasıl? AVD, ABS'miz açık dursun sadece. Gel. Gel gel. Gel koçum gel. Lan! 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 Bas oğlum bas bas bas. O arabanın saniyesi o kadar yüksek değil. Gel bakayım koç gel. 12 saniye bak, doğru doğru. Güzel girdi tamam. Alayım arabamı aslanım.
Kanka çok gıcıklık yapmayayım da arabaya arabam versin diye. Kalp falan atayım da. Bunu kaybettim ama sen. Yapacak bir şey yok. Oo geldi araba. Adamsın lan. Koçum ne oldu? <laughs> Arabayı aldık, şimdi gıcıklık yapabiliriz. Hemen geliyorum dedi bu. Neden ki? Oğlum ne oluyor? Adam geliyorum dedi. Lan abo. Kanka bu galiba 10 saniyenin altında olan bir araba getirecek bize. Eyvah eyvah. Ortalık iyice kızışıyor. Aha adam geldi kanka. Abo X7'yi getirdi. X7 ama 12 saniye falandı. Kanka gel, aldık bunu. Aldık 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 aldık. Gel gel gel. Eğer hatalı bir kalkış yapmadıysa X7 hanemize hayırlı olsun canlarım. Gel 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 gel. 3, 2, 1 başla. Uf. Sakın vites kaçırmamam lazım kanka, mahvoluruz. Dur bakayım. Bas. Bas, mesafeye bak. Gördüğünüz gibi ilk yarıştaki aynı sürede geldi araba. Kanka live'ı. <laughs> Yenilen güreşçi güreşe doymazmış. Yetmedi mi kaybettiklerin? <laughs> Adamın sesi çıkmıyor. Yetmez diyor. Ne yetmez kanka, ne yetmez? Lan nasıl yani? Canlar bu bir daha araba almaya gitti galiba. Oğlum biz bunun garajını mı boşaltacağız? Ne oluyor? Bak gene geldi. <laughs> Oğlum bu araba ne lan? 361 EP mi? Kanka hız hilesi sizce var mı? Port bağışlı bir araba ama. Acaba GG ile mi yapılmış yoksa kanka? Ne iş? Oyuncunun arabası mı yok? <laughs> Araba mı kiralayıp getirdi yoksa bu? <laughs> Ben bir şey demek istemiyorum. Bizim 10 saniyelik Mercedes hepsini götürüyor yani çatır çatır.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondum.
Gene geldi. Ne oldu? Hile açarken oyundan mı düştün? Kesin hile açıyor kanka bu ha. Kesin. Abi daha düştü oyundan galiba. Abi daha düştü. <laughs> Canlar bu adam kesin hile açtı. Bak ben size söyleyeyim. Ben bundan şüphelendim. Aha. Gel piste İzmir işi Kia yeni diyor. Hileyi açtım demiyor da İzmir işi Kia diyor bak. Görüyorsun değil mi? Bu araba kesin hileli canlar. Bizde hile olmaz diyor. Hile varsa bu arada aracımı vermem. Derim ki sende hile var derim. Ya 361 EP bir araç yani bizi yenmesinin imkanı yok kanka. Sesi de boş gelmiyor ama. Bas. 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 4, 5, 6. Arkadaşlar Merso'muz yine formunda kanka. 10 saniyenin altında piste giriyor ve 10.71'de yarışı bitiriyor. Yeni araç hanemize hayırlı olsun kanka. Gel reis gel. <laughs> Reis ne olacak senin bu sonun böyle ya? Ne olacak senin bu sonun kanka?
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Arabayı tepikliyor herhalde. Şu bir tane video vardı ya, adam BMW ile yenilince arabasını tepikliyordu. <laughs> O hesap herhalde.
Ya
Yani adam öyle bir şey yapsa haklı bu arada. Hani bu kadar araç kaybına kanka adamın zararı büyük. Ki kaybettiği arabalar da boş arabalar değil. Güzel arabalar genel olarak. Kanka geçmiş olsun, arabamı alayım dedim kendisine. Geldi bizim cihaz. Eyvallah. Yes. Arabaya tepik atıyor adam. <laughs> Kanka yeter mi? Başka arabalarım da var, bekle sen diyor. Dostum bak garajında araba kalmayacak dedim. Adam çıktı gene gitti kanka. Bugün gerçekten benim için çok karlı bir gün oldu. Bunu nasıl yeneceksin? Altı tekeri var bunun. Neyle geldi oğlum? Bu tankla mı geldi? Ne yap? CPM'de alt teker arabam var kanka. O arabamın üstünden geçiyor. Toksiye bak. Kanka eyvah eyvah. Kanka bu ne? Ya merak ettim. Bir sürebilir miyim? Dur ben şunu bir test edeyim hele şu adama çaktırmadan da. Belki binmesin binmesin der. Abo arabanın binecek yeri de çıkmıyor. Kazanırsan sürersin diyor. Bak bak sürdürtmüyor da. Bin hele bin. Gel gel gel, bunu da alayım senden gel. Sen iste, sen de 1600 metre yapalım. Gel gel. Oo kanka 1600 metreye <laughs> geldi bu vallahi. Hadi bakayım bismillah, inşallah arabam gitmez canlar. 3, 2, 1 demeden başladık lan. Kanka sen bu tankla beni nereden alıyorsun ya? Sen bu tankla beni nereden alıyorsun kankacığım? Abo yalnız mesafe biraz yakın canlarım. Mesafe biraz yakın. İnşallah bir şey olmaz. Hadi hadi oğlum hadi 340 hadi 340 340. Aa, adamın aldığımız dördüncü arabası. <laughs> Buna da tepik atıyor bak. Kanka tepiklemesene. O artık benim arabam. Ayol. <laughs> Ayol. Eyvallah. İyisi, eyvallah. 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 Yenene kadar yetmez. Oğlum senin garajını boşaltacağız. Deli misin sen? <laughs> Oğlum adam bize uzay arabası getirmiş. Bu ne? Kanka bu sefer jetlerim de var diyor bak. Oğlum bu defa adam çok özgüvenli geldi bana. Baksanıza çizgiye benden önce falan gidiyor. Oh oh eşit geliyor. Vallahi eşit geliyor. Aa, arabamı kaybedeceğim. Bas kanka bas. Bas. Kaybetmedik inşallah bug'la. Oh oh kanka şuna bak. Arada bir saniye bile yok. 90 salise falan var kanka. Eyvallah. Bunu da diğer kurbanların yanına çekek. <laughs> Getir başka kurbanlıklar da getir. <laughs> Önden son bakış diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Kendisinin aracına önden son bakışımmış kanka. Göreceğiz şimdi. Allah büyük. Bismillah. Hadi. Of of. Oğlum Mercedes bunu da alırsam var ya daha da yarışmayacağım kanka. Daha da yarışmayacağım. Çünkü bir şey kaybedeceğiz. Aa yolda bir de para çantası buldum. Arabana son bakış. <laughs> Şimdi tepikleyecek arabayı. Bagajdan valizini al ve buralardan git. Oyunu da sil kankam. Şunu da alalım.
YouTube Kerem'ce kanalından kendini izle. Daha fazla yarışmayacağım. Acıdım adama. Olsun sonuna kadar diyor. Oğlum deli mi ne bu? Tamam hadi. Canlarım bu arada sıkılmayın diye bundan sonraki yarışları hızlı hızlı geçip size neticeyi göstereceğim. Bilginiz olsun. Gel. Bas. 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 İşte bu iş böyle. Eyvallah. Eyvallah. Gel. Gel. Oh, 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 oh. Kanka. Kanka yiyoruz. Kanka yiyoruz. Kanka yiyoruz. Bu kadar kanka. Gel. Senin bu arabayı yenmen imkansız. Bu arabayı oyun üzerinde yenebilen mi var? Gel. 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 7. vites gel. Oba. Adam ne demiş, daha plaka takmadım. Ben senin yerine takarım bro. <laughs> Eyvallah. Bütün arabalarını almışım. Son aracı bu kalmış. Gel bakayım, gel dayı gel. Gel gel. Gel dayı. Oh oh oh. Bu ne kanka? Kanka bu ne? Kanka. Hile açmış bu. Adam eninde sonunda delirip hileyi kökledi geldi. 6 saniyede girdi adam. Yarıştan sonra adam yanıma bin dedi. <laughs> Herhalde bana fazla sinirli arabaya beni bindirdi. Her yerden uçuyor. <laughs> Bugün gerçekten bizim için çok efsanevi bir gündü canlar. Eğer ki bu kazandığım arabaları canlı yayında dağıtmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtin ve bu videoyu hype edip likelayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Bir sonraki Kerem'ce videosunda görüşmek üzere.